Yani Türkiye'nin toplam ihracatını düşünün, onu 3 ile çarpın. Amerika'nın dış ticaret açığı sadece bu kadar.
Merkantalist politikaların daha ağır şekilde devam edeceği sinyalini verdi.
Bu kadar basit değil. Daha derinden, daha stratejik.
Trump'ın ilk döneminden akılda ne kaldı sende?
Ekoanaliz'den hepinize merhaba. Bu cumada ben Engin Tatlıbal ve gazeteci arkadaşım Sinan Doğan'la ekonomiyi, dünya gündemine ekonominin yansımalarını, ekonomik boyutunu konuşmak üzere hep beraberiz. Sinan merhaba.
Merhabalar.
Aslında bugün Trump meselesini konuşalım diye yola çıktık ama Trump meselesi öyle bir mesele ki nerelere gideceğini de bilmiyoruz. Bir başlayalım istersen. Pazartesi günü 20 Ocak'ta yemin etti ve ikinci Trump dönemi başladı. Trump V 2.0 deniyor. Aslında hani sinyallerini verdi temel politikasının ne olacağına dair. Ekonomik boyutuyla başlayalım istersen. Ekonomik korumacılık tekrar dirilecek ve bir önceki Trump dönemine göre çok daha sert dirilecek gibi geliyor bana, bilmiyorum, sen ne dersin?
Evet, yani Trump'ın verdiği mesajlar bu dönemde daha ağır bir korumacılık politikasının, merkantalist politikaların daha ağır şekilde devam edeceği sinyalini verdi. Sen de yayınlarında dile getirdin. Küresel iklim değişikliği ile ilgili, Paris İklim Anlaşması ile ilgili.
İlk günden ilk hamlesi Paris İklim Anlaşması'ndan çekilmek oldu. Yani ilk birkaç hamlesinden biri.
Evet, evet, Dünya Sağlık Örgütü'nden çekildiğini açıkladı. Kendi petrol şirketleri için sevindiren bir haber. İnanılmaz şekilde hani Amerikan petrolünü çıkartalım Orta Doğu'ya, dış dünyaya bağlı kalmayalım mesajları verdi. Avrupa ülkelerine yönelik yine sert mesajlar verdi. Dolayısıyla bu dönemin küreselleşme döneminin sınırlandırılmaya çalışılacağı bir dönem olacağını tahmin ediyoruz. Bunun dışında senin de takip ettiğin gibi finansal çevrelere de bir tür mesaj verdi. Hani kendi destekçilerine, özellikle kripto paralar üzerinde inanılmaz bir yatırım fırsatı sunuyor. Türkiye'de bile
Melania Trump eşi, yeni First Lady. O da Melania Trump 2.0 olacak. Kendi adıyla bir kripto parayı da yemin töreni haftasında çıkardı. Bunu da okuduk.
evet, evet.
Yani ailecek. <laughs> Yani.
Fakat bu gelişmelerin Amerika'yı büyük bir savaş gemisine benzetirsek, Amerika'nın dünyayı hem ekonomik bir güç, ticaret gücü hem de bir savaş devleti olarak tanımlarsak, bu gidişatı Amerika'nın denizde yüzen bir gemi, büyük bir gemiye benzeyen politikalarını Trump'ın ne ölçüde değiştireceğini çok algılamış değilim ben. Hani örneğin herkese soruyorum, sana da sorayım. Trump'ın ilk döneminden akılda ne kaldı sende?
Trump'ın ilk döneminden akılda kalan bence yegane konu var. O da ticaret savaşı. O zaman da bunu çalıştığımız mecralarda ya da sohbetlerimizde dile getiriyorduk. Ticaret savaşını kim kazanır? Çin mi kazanır, Amerika mı kazanır? Bu da tartışılıyordu. Ben en baştan beri satıcı, alıcı pozisyonunda olduğu için Amerika'nın bunu kazanacağını ifade ediyordum kendimce. Çünkü müşteri her zaman haklıdır. Yani müşteri boykot ediyorsa sizin satıcı olarak yapacak pek bir şeyiniz kalmıyor. Çin satıcı pozisyonunda, Amerika alıcı pozisyonunda 2022 senesinde 3.2 trilyon dolarlık bir ithalatı var. Ve 700 milyar dolar civarında bir dış ticaret açığı var. Yani Türkiye'nin toplam ihracatını düşünün, onu 3 ile çarpın. Amerika'nın dış ticaret açığı sadece bu kadar. Hani böyle bir ülke, böyle bir satın alma gücü yani satıcıya diyeyim her istediğini yaptırabilir. Hani nasıl çok yüksek mevduatlı mudiler geldiğinde banka müdürleri onları kapıda karşılar, çay söyler, kahve söyler falan ya. Biraz böyle bu iş.
Evet.
Birinci dönemden sonra gelirsem aklımda kalan buydu. İkinci dönem bittikten sonra da örneğin bir 5-6 yıl sonra sen bu soruyu bana tekrar sorduğunda galiba yine aynı şeyi söyleyeceğim. Eğer hani söylediği kadar, ifade ettiği kadar kararlıysa ve bu gümrük tarifelerini Çin'e özellikle çok daha yüksek olmak üzere yeniden güncellerse ikinci Trump döneminin de politik mirası bu olacak bana göre.
Evet. Yani tabii Trump'ın niyetleri, Donald Trump'ın büyük Amerika, yeniden Amerika'yı, Amerika yeniden büyük yapmak. Ama bir de dünya gerçekleri var. Hani bugün artık Asya bir üretici güç. Sadece Çin'den bahsetmiyoruz. Vietnam, bir zamanlar Asya kaplanları olan Tayvan'dan Tayland'a kadar bir çizgi, işte Filipinler. Dolayısıyla sanki Çin'i sınırlandırma politikası Trump'ın Amerika'daki enflasyonist tehdidini de Fed'in hep mercek altında tuttuğunu düşünürsek öyle kolay kolay olacağı benzemiyor.
Hı hı.
Hani niyetlerle realite arasında sanki Trump'ın niyetlerinin sınırlanacağını düşünüyorum. Belki bir boyutu sana hak verecek bir boyutu şu: Trump daha önce limanlardan, deniz ticaretinden bahsetmiyordu. Şimdi kılcal damarlarına kadar, korumacılık politikalarının kılcal damarlarına kadar hakim olmaya çalıştığı ya da danışmaları tarafından yönlendirildiği çok açık. İşte Panama Kanalı mevzusunda Çin'in bu Panama Kanalı'nda dünya ticaretinin aktığı bu kanalı denetlediğini söyledi.
Hı hı.
Çin'in büyük devlet gemi şirketi var, COSCO Shipping.
Hı hı. Pire Limanı'nın da işletmecisi aynı zamanda.
Evet. Bu mesela onun COSCO'ya yönelik yaptırımları, bir tür sınırlandırmaları gündeme getirdi.
Evet.
Tabii Amerika'nın maalesef böyle bir gemi filosu ya da devletin denetiminde bir Amerikan denizcilik şirketi yok. Daha çok Avrupalılar ve Çinliler bu pazarı ellerinde tutuyorlar.
Hı hı.
Bir değinmede özellikle Yunan Syriza'da politika yapmış bir ekonomistin tabiriyle bu teknofeodal bir dönemin de başladığını gösteriyor aslında.
O kimin? Varoufakis'in ifadesi miydi o?
Evet.
<laughs> Tekno feodal dönem hani gerçekten cuk oturan bir ifade bence, öyle değil mi sence de?
Kendisi, evet. Sen de programda bahsettin.
Hı hı.
Yeni bir aslında oligarşiyi, hani
Evet. Broligarşi.
broligarşi, hani oligarşi terimi bize aslında Latin Amerika'daki diktatörlüklerden geldi.
Evet.
Fakat daha sonra popüler olması Sovyetler Birliği yıkıldıktan sonra kalan devlet mallarını yağmalayan bir avuç insanın oligark olarak adlandırmasıyla tekrar siyaset literatürüne geri dönmüştü.
Hı hı. Evet.
Şimdi de teknofeodaller dönemini yaşayacağız anlaşılan. Bakalım yani.
Evet. Bir de şöyle bir şey de benim aslında dikkatimi çekiyor. Bu yeni döneminde Trump, bir önceki döneminde ipler daha ziyade kendisinin şahsen elindeydi. Bu defa biraz daha hani Turgut Özal'ın prensleri vardı ya, onun gibi böyle bir dizi prens diye belki adlandırılabilecek işte en göze batanları Elon Musk olmak üzere.
Evet.
Biraz daha bu insanlara lokal direksiyonları verip kendisi biraz daha hani dümeni bizzat elinde tutmayan ama kaptan köşkünden piposunu içerek diğer seyir subaylarını denetleyen bir kaptan gibi bir rolde üstlenecekmiş gibi geliyor bana.
Prensler çatışırsa ne olacak?
Yönetim
Onu merak ediyorum ki çatışmaların izlerini sen de takip ettin herhalde, değil mi?
Ya, evet. Şimdi en baştan konumlanan, konumunu erkenden alan Elon Musk çok iyi bir pozisyon elde etti. Daha sonra Mark Zuckerberg gibi, gerçi onlar kadar genç olmasa da Jeff Bezos gibi, Jeff Bezos'tan da daha yaşlı olmakla beraber ve çok fazla bu olan biteni sallamıyor görünen Bill Gates, biz geç kaldık galiba. Elon Musk en baştan pozisyonu aldı ve yürüdü deyip bir endişeye kapıldıklarını da görüyorum. Bunlar da broligark olmaya çalışıp treni kaçırmış görünenler. Demokrat Parti, Amerika'daki Demokrat Parti çerçevesinde böyle bir konuma gelmeleri de çok mümkün gözükmüyor. Çünkü Demokrat Parti geleneğiyle Amerika'da Cumhuriyetçi Parti geleneği, GOP geleneği birbirine çok zıt. Yani eşeklerle filler diye onlar biliyorsun.
Evet.
Yani diğer tarafta daha sosyal demokrat duruşu olan Demokrat Parti cephesinde bir broligarşinin yerleşemeyeceği çok açık ama aslında Cumhuriyetçi Parti'de de zordu ama Trump'ın şahsiyeti özelinde böyle bir durum gerçekleşti. Aslında Trump Amerikan kamuoyuna ve Amerikan basınının bir bölümüne de şuna inandırmış gözüküyor. Böyle bir döneme ihtiyacı var Amerika Birleşik Devletleri'nin. Yani 200-300 yıllık devlet geleneği, demokrasi geleneğine belki aykırı bir takım mevzuatlarla, hareketlerle, dünyaya yaklaşım tarzıyla daha sert, belki daha Amerikan demokrasisinin özüne aykırı bazı tutum, davranış, duruş ya da üslupla yönetilmesi gereken bir 4 seneye Amerika'nın ihtiyacı var düşüncesine biraz inandırmış gözüküyor. Ve eskisine göre biraz daha babacan, biraz daha kendince ne kadar olabiliyorsa kapsayıcı görünmeye çalışan bir Donald Trump var. Ama tabii onun ne kadar babacan olup olmadığını şimdi önümüzdeki günlerde görmeye başlayacağız. En başta Paris İklim Anlaşması'ndan çekilmesi. Bunu yapabileceğini biliyorduk ama ilk gün ve ilk kararnameler arasında olmasını beklemiyorduk.
Yumuşak bir geçiş bekleniyordu sanki, değil mi?
Evet ama tabii Grönland meselesiyle aslında bunun sinyallerini vermişti.
Evet.
Grönland meselesi aslında senin de uzmanlık alanlarından biri olan deniz ticaretiyle de çok alakalı. Çünkü buzullar eridikçe kuzeyde yeni deniz ticaret rotaları ortaya çıkıyor.
Arktik rotalar.
Arktik rotalar ortaya çıkıyor ve bunlara çok hakim bir pozisyonda Grönland.
Evet.
İkincisi bu buzulların erimesiyle beraber yeni petrol ve doğalgaz sondaj alanları ortaya çıkacak. Trump o yüzden iklim krizi falan yok diyor. Çünkü biliyor da olduğunu iklim krizinin.
Korkutuyor tabii her söylediği.
Evet, hani bu bırakın erisin bu buzullar, 300-500 tane ada devleti yok olsun bana ne? Ama o buzullar eridikten sonra ortaya çıkacak yeni alanlarda ben istediğim gibi sondaj yaparım ya da benim Tarafında bulunduğum şirketler, petrol, fosil yakıt şirketleri. Biraz tabii bunu dalga geçercesine dünyaya söylemiş oluyor. Tabii Biden'ın 2050 için bir karbon nötr hedefi vardı. Tabii bu hedef de çöpe gitmiş oldu. Çünkü 4 yıl boyunca bu hedefe yönelik hiçbir şey yapılmadığı takdirde Amerika Birleşik Devletleri'nde değil 4 yıl, belki 1 yıl, 2 yıl sonra bile artık geri dönülmez bir noktaya gelecek iklim konusunda dünya. Hatta kimi uzmanlara göre geri dönülmez bir noktaya geldik bile. Bu boyutuyla da yine fosil yakıt endüstrisinin yükseleceğini, yükselmesini bekleyebiliriz. Biraz da Paris İklim Anlaşması çerçevesinde karbon nötr adımlarını atmayan Avrupa dışı, non-European pazarlarda ciddi bir mevzi kazanacak Amerikalı enerji şirketleri. Bu da işin bence şey boyutuydu, iklim boyutuydu. Bir de tabii dış politika boyutu var. Bu da aslında Türkiye'yi en yakından ilgilendiren boyutuyla Suriye boyutu. Geçtiğimiz hafta konuşmuştuk, onu bir tekrar edelim istersen. Marco Rubio, Dışişleri Bakanı, Amerika'nın yeni Dışişleri Bakanı, Suriye Demokratik Güçleriyle, yani Türkiye'nin PKK'nın bizzat kendisidir dediği YPG ile işbirliğinin muhakkak devam etmesi gerektiğini söyledi. Buna yönelik Senato oturumunda net bir mesaj verdi. Trump da dostum Erdoğan çok zeki adam vesaire veriyor da pışpışlıyor biraz ver gazı ama Amerika'nın resmi devlet politikası Trump'ın Erdoğan'a yaptığı naif ve nazik övgüler kadar Türkiye'nin hoşuna gidecek bir noktada olmayacak gibi geliyor benim. Bunun Kuzey Irak ve Türkiye'nin oradaki boyut, oradaki durumu ile ilgili nasıl sonuçlar doğuracağını bekleyip göreceğiz. Senin bu konuda yaklaşımın nedir, düşüncen nedir? Ben merak ediyorum.
Evet, aslında Türkiye'nin dış politikada Amerika'yla özellikle Kuzey Suriye'de karşı karşıya, kafa kafaya gelmesi bir şekilde çözülemeyecek noktada bir çelişkinin ortaya çıkması Türkiye'nin bir geri adımıyla şu an yumuşamış durumda. Geri adımda içeriye de yansıyan, işte adı konulmamış çözüm süreci ya da barış süreci. Türkiye, Amerika bu adımları, yani Kuzey Suriye'de Kürtleri destekleyici adımlardan vazgeçmeyeceğini ifade ettikçe Türkiye'de başka bir açılım yapmaya çalıştı. Yani Kürtlerin hamisiyim demeye çalışıyor. Daha çok bu İmralı görüşmelerini ben böyle okuyorum biraz. Çünkü aslında Suriye'de Esad'ın gitmesi herkesi sevindirmiş görünse de ciddi bir boşluk çıktı ortaya. Hani bu boşluğu kimin dolduracağı konusunda Çok belirsizlikler var. Rus.
O boşluk dolmuş değil bir kere bu arada. Yani HTŞ ve Ahmet El Şara'nın şu anki oturtmaya çalıştığı diyeyim düzen Esad'ın boşluğunu ya da Baas'ın boşluğunu doldurabilmiştir diyemeyiz, değil mi?
Evet. Evet. Tabii tabii. Yani bu kolay kolay dolacak bir boşluğa da benzemiyor.
Evet.
Yani kaotik süreç devam edecek.
Evet.
Burada Türkiye'nin belki şunu vurgulamak lazım. Türkiye ekonomik bir darboğazda. Aynı zamanda politik bir darboğazda. Ekonomik darboğazı işte Mehmet Şimşek politikalarıyla aşmaya çalışıyor. Politik darboğazı ise demokratikleşme yönünde değil de bu haftada izlediğimiz gibi otoriter adımlarla çözmeye çalışıyor. Zorla çözmeye çalışıyor işin açığı.
Yani Ümit Özdağ'ın gözaltına alınması, bir CHP'li belediyelere hani Turp'un büyüğü bende söylemleri vesaire.
Ya, tabii. Yönelik. Tabii, tabii.
Evet.
Şimdi dış politikada da bir açmaz var. Bu açmazda yani bütün bu açmazlar aslında iç siyaset, dış politika, ekonomideki şey Türkiye'nin elinin çok rahat olmadığı bir durumda. İşte üzerine bir de Trump'ın böyle muhtemelen Türkiye'de hemen bir mesaj verecektir. Bunlar yeni bir Türkiye'yi bir eşik noktasına getiriyor aslında. Belki burada şeye değinmek gerekiyor. Bu hafta mesela işte Gazze'de bir barış anlaşması imzalandı. Suriye'de işte yeni hükümetin oluşturulması var. Burada özellikle Türk sermaye kesimlerinin çok ciddi beklentileri var. Yani hükümetin de desteğiyle. Örneğin 4 gün önce Antakya'da Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu iş adamlarıyla buluştu. Antakya biliyorsun hemen Suriye'nin bitişiğinde ve orada şu mesajı verdi.
Evet.
400 milyar dolarlık Suriye'nin yeni inşasında, yeniden inşasında rol alabiliriz mesajı verdi. Yine bu hafta eski MÜSİAD Başkanı, hükümete de yakın Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu Başkanı Nail Olpak,
Hı hı.
eğer kalıcı barış sağlanırsa Gazze'de İsrail'le ticarete yeniden başlayabiliriz mesajını verdi. Hani Gazze ortadan yok olmuşken kalıcı barış nasıl olur onu da bilemiyoruz ama muhtemelen aslında el altından devam eden İsrail'le ticaret çok yakın bir zamanda yasal olarak tekrar başlayacak.
Mavi Marmara'da da öyle olmamış mıydı?
Evet, evet. Bir yanıyla da Türkiye'nin aslında Afrika açılımı da var. Yani Türk sermaye kesimleri iç pazardaki sıkışıklığı dışarıyla aşmaya çalışıyor. Türkiye'nin içerideki basıncı çözemeyip dışarıya yönelmesi gibi hani hükümetin sermaye kesimleri de bir tür 2025'te dışa açılmacı, özellikle kurun getirdiği bir basınçla da rekabetçi ve katma değerli üretim yapamamanın acısıyla da dışarıda yeni fırsatlar arıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
İşte birisi İsrail'le ticaretin yeniden canlandırılması, biri Suriye'nin yeniden inşası, diğeri Ukrayna'da olası bir barışta oraya yönelik bir açılım. Biri Afrika'da, Türkiye mesela Sudan'da Birleşik Arap Emirlikleri ile Sudan'daki resmi hükümet arasında bir arabuluculuk yapıyor.
Hı hı. Hı hı.
Oralarda limanlar falan işletmeye çalışan sermaye grupları var. Dolayısıyla Trump korumacı ama aynı zamanda yayılmacı bir politika izlerken Türkiye'de dışa açık bir 2025 yılını yaşayacak anlaşılan.
Evet. Evet ama tabii bunu da son olarak kapatırken bir son olarak şunu aklıma geldi ifade etmeden geçmeyeyim. Afrika açılımı, yani bütün bunları yaparken biraz daha taktik ve stratejik davranmak gerekiyor. Yani şimdi Çin'in de bir Afrika açılımı var ve Türkiye ya da herhangi bir ülkenin Afrika'da Çin'i geçmesi, açılımda geçmesi çok mümkün gözükmüyor ama Çin şunu yapıyor. Örneğin dünyanın en büyük kompresör üreticisi Çin. Kompresör, bunu Ender Yorgancılar anlatmıştı bir meclis toplantısında. Ve bir kompresörün içindeki malzemelerin %40'ından fazlasını bakır bileşenler oluşturuyor. Şimdi siz Çin'in Afrika'da en çok yatırım yaptığı, borçlarını sildiği, işte şirketlerine uzun vadeli imtiyazlar elde ettiği ülkelere baktığınızda Afrika'daki en önemli bakır üreticisi ülkeler olduğunu görüyorsunuz. Yani planlı bir açılım söz konusu. İşte biz sadece bakıyoruz, işte D2'nin raporlarından, internetten sürekli baktığımız Ticaret Bakanlığı'ndaki ülke raporlarından, şundan bundan, işte pamuk üretiyor, şu üretiyor, bu üretiyor. Ve bizde de şu var, bu var. Hadi işte STA imzalama. Yani bu kadar basit değil. Daha derinden, daha stratejik gidilmesi gerekiyor Çin'in yaptığı gibi. Bunu yapmadıkça da hani çok fazla bir verim çok yüksek olmayacaktır bu açılımlardan diye düşünüyorum. Sinan, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Haftaya yeniden görüşmek üzere Ekoanaliz'de. Hoşça kalın.